Herkese kargaların daha yeni kahvaltı yaptığı bir saatten günaydın arkadaşlar. Saat 6.30. Ben işe gidiyorum. Böyle sabah kalktım. Günlük bir vlog gibi olsun aslında, güne böyle başlayalım. Şimdi gidiyorum, çalışacağım. Bugün uzun gün, birazcık geç çıkacağım. Ondan sonra hastalarımızı halledeceğiz falan filan. Akşam saat 7 gibi yola çıkacağım. Bugün Hollanda'ya gidiyorum. Paskalya tatili var Almanya'da. Cumartesi, pazartesi tatil, biraz vaktimiz var yani. Paskalya tatilini Hollanda'da geçireceğim. Öyle bir plan yaptım kendime. Akşam da yoldayken iftarımızı açacağız arabada. Birazcık öyle denk gelecek, yoksa yetişemem. Yolda giderken bir şeyler atıştıracağım. Öyle bir gün olacak. Bir dakika. Şimdi trafik. Sabah trafiği malum. Öyle yani. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Keyifler. Hayırlı olsun diyenlere teşekkür ediyorum. Yeni aboneler var. Yeni arkadaşlarımız var. Onlara da hoş geldin diyeyim. Teşekkür edeyim herkese. Şimdilik sabah günümüze başladık. Birazcık yolu çekeyim isterseniz. Biraz yolları da göstereyim size. Ondan sonra akşam yola çıkacağız. Hazırlanacağız birlikte. Valizleri falan hazırlayacağım daha. Yani bugün birazcık sıkışığız. Ofisimize geldik.
Ich habe viele Leute.
Mach auf, Mach auf.
Wirklich. Aber ich dachte, ich warte jetzt noch ein
Ne yaptın ya?
Hoş geldin abi.
Bugün çok farklı bir yere geldik. Gördüğünüz gibi araba çöktü. Arabaya ufak tefek birkaç parça lazımdı. Gel. Böyle bütün BMW'lerin hepsi BMW'ler burada. Arabanıza bir parça lazımsa buradan kendiniz söküp arabanın içine hatta tırmanıp böyle alıyorsunuz. Mesela güzelim arabalar ne haldeler. Böyle bakıyorsunuz. Bir şey lazımsa söküyorsunuz. Girişte ondan sonra size fiyat veriyorlar. Forkliftlerle arabaları taşıyorlar. Böyle. Şimdi arabaya bir upgrade yapacağız beraber. Ufak bir değişiklik yapmam lazım arabada. Onu beraber yapalım istiyorum. Hem de böyle vlog tarzı bir video. Araba burada. Arabayla uğraşmayı severiz. Araba işlerini severiz. Aldığım parça burada. Bagajımız biraz dağınık ama olsun. Bunu beraber takacağız içeride. Evet, dediğim gibi parça bu. Benimki birazcık outdated, eski bir modeldi. Şimdi onu güncelleyeceğiz hep birlikte. Bunun için önce bu parçayı sökmem lazım ama direksiyonu uzaklaştıralım. Böyle. Yağmurlu bir Hollanda sabahından günaydın. Biraz dışarıda işlerim vardı. Onları halletmeye giderken size de çekim yapmak istiyorum. Birazcık da Hollanda sokaklarını görelim. Hava yağmurlu, çok görecek bir şey yok ama Hollanda'yı bilen bilir. Ben Almanya'dan daha çok severim. Hollanda daha güzel ülke olarak, sokaklar olsun, yapısı olsun, hepsi daha güzel. Şu tıra bir geçebilirsek. Daha güzel yani buranın şehir yapısı, şehirciliği, ülke daha güzel. Biraz sokaklarda turlarken size sokakları göstermiş olayım.
Yolda giderken aslında biraz sohbet de edebiliriz. Hollanda'da biraz gezelim. Severim çünkü ben burayı. Hem işlerimizi halledelim diye. Zaten benim yaşadığım yere arabayla 2 saat falan sürüyor. 220 kilometre aşağı yukarı. Ulaşım kolay. Ülke güzel. Hem Almanya'da sıkılmıştım biraz. Böyle güzel oldu yani. Tatilleri bazen Türkiye'de, bazen Hollanda'da değerlendirmek güzel oluyor. Seviyoruz bu işi. Burası Schiedam diye bir bölge. Rotterdam'a işte arabayla bir 5-10 dakika mesafe yani. Seviyoruz. Schiedam'da çok fazla Türk var. Türk popülasyonu burada da yüksek. Onun dışında Rotterdam limanı çok yakın. Vlaardingen diye bir şehir var. Orada da liman var. Hollanda zaten bir liman ülkesi. Hepsi yakın. Avrupa'da yaşamanın güzelliği diyebiliriz yani. Hafta sonları ülke değiştirmek, hatta gün içinde bile sabah git akşam gel yapılabilecek kadar yakın bir ülke. Karşıda yel değirmenini görüyorsunuz. Hollanda'nın simgesi zaten bu değirmen. Her yerde, mahalle aralarında bile karşılaşabileceğiniz bir şey yani. Hatta hemen şuraya döneceğiz biz. Burada da bir tane yel değirmeni var. Sokaklar güzel, dediğim gibi Almanya'dan güzel. Şehirciliği olsun, yapısı olsun. Güzel sokaklar yani. Almanya'da biraz işte asfalt kalitesi daha düşük buraya göre. Şehirler eski, düzen biraz eski. Burası Almanya'ya göre daha modern. Yine Amsterdam var mesela. Amsterdam yine eski, güzel ama Rotterdam bu civar daha modern, daha yeni. Güzel yani, seviyoruz. Avrupa'da en sevdiğim iki ülke, bir Hollanda, bir İsviçre. İkisi de birbirinden güzel. Ama Almanya'da yaşıyoruz tabii ki. <laughs> Orası ayrı. Evet. Arabaya bir değişiklik daha yaptım. Vites topuzunu değiştirdik. Bu eskisi. Şöyle göstereyim. Bu da yenisi. Tertemiz. Çiçek gibi vites topuzumuz oldu. Bir de arabaya cam filmi taktık mı? Bugün işimiz bu kadar.
Şu an çok güzel bir yerdeyim. Burası Hollanda'da en sevdiğim yerlerden Den Haag. Scheveningen. Ne diyordunuz buraya? Scheveningen burası. Şöyle alabildiğine deniz. Kuzey Denizi. Burası çok güzel. Daha önce gelmiştim buraya. Şimdi rüzgardan çok sesimi alamıyor olabilirsiniz. Bungee jumping yapıyorlar. Dönme dolaba biniyorlar. Ama burası Hollanda'da en sevdiğim yerlerden. Buranın bende anısı var. Dili olsa da konuşsa.
Şimdi yukarı çıktık. Az önce gördüğümüz yerin yukarısındayız. Bir de bu açıdan bakalım sahile, denize. Rüzgar var, dediğim gibi sesi iyi gelmez ama mekan 10 numara. Burada bungee jumping yapıyorlar. Dönme dolabı var. İnsanlar atlıyor. Şurada görebilirsiniz. Atlamış bir arkadaş. Ondan sonra ziplining var. Yukarıdan da sana kayabiliyor. Hem aktivite güzel. Tabi yazın gelmek lazım. Daha keyifli olur ama şimdiden bile bence harika.